Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve selam.
Ben Mesela sizlerle birlikte iyi zengin, kötü fakir videosu çekti arkadaşlar.
Evet gençler, fark ettiyseniz adamla skinim uyumlu yapmaya çalıştım. İnşallah güzel olmuştur.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
<laughs> Çok fakirim.
Neyse ben biraz uyuyacağım.
Çok fakirim ya.
Evet, uykum geldi, uyuyayım. Aa, sabah olmuş. Şöyle biraz çatıya çıkayım.
Ay, olmuş.
Ay, biraz spor yapayım.
Çok fakirim ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Aa, bu da ki. Hey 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 adamım. Zile basalım.
Geldim kardeşim, patlama ya.
Adamım.
Allah Allah.
Kare tık tık kim? Aras kargo, Aras kargo.
Lan ne Aras kargısı oğlum, git lan evimden.
Vurma vurma, tamam gidiyorum.
Bir daha gelme evime.
Tamam, özür dilerim.
Sporumu bölüyor ya.
Tamam.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ay.
Aa! Aa! Benim kırdım.
Dur lan, o ses neydi?
Aa!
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 Hey adamım, dostum, iyi misin?
Belim.
Hey, iyi misin?
Aa!
İyi misin?
Belimi kırdım.
İyi misin?
Aa! Belimi kırdım.
Elimden tut, elimden tut, eve gidelim, gel, elimden tut.
Ah!
Gel.
Hastane.
Gel gel gidelim, gel.
Ay.
Gel gir.
Ah!
Gel.
Ah! Belimi kırdım.
Sen yat, sen uzan azıcık şurayı dinlen, yat.
Aa, tamam tamam, gidiyorum dostum. Lan yemeklerimi çalıyor, geldi.
Tamam, açım açım.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Özür tamam. Ama açım.
Pislik yemeğimi çalmış. Evet. <laughs>
Eşyalarımı verir misin lütfen?
Eşyaların orada. Ama yemeğimi alma. Git.
Tamam tamam. Al veriyorum. Al al.
Yemeğimi çalmış bir de. Yürü. Tamam mı?
Tamam, özür dilerim.
Teşekkür ederim. Aferin. Böyle adam ol.
Özür dilerim.
Birazcık yiyeyim de. Acıktım zaten. Oh.
Ben ne yiyeyim? Ram nam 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 nam.
Neyse şöyle okumu ve yayımı alayım. Belki hayvan çıkarsa onu vururum. Ah belim. Of belim. Ah, belimi kırdım. Aha hayvan hayvan. Gel lan buraya. Al sana. Gel lan buraya.
Toprak lazım, toprak.
Bittin sen, bittin. Al sana. <laughs> Oh.
Toprakların kralıyım ben.
Şimdi bu eve gideyim de çok güzel bir taze taze yemek yapayım. Lan çatıda ne arıyorsun? Çık lan.
Ya ama benim evim, sana ne?
Sana ne mi? Bana mı dedin lan onu?
Tamam, hayır hayır, özür dilerim, özür dilerim.
Bana mı dedin lan?
Hayır hayır hayır.
Yürü git lan evine. Yürü.
Tamam tamam zengin Bey.
Sana para mara yok. Sana hiçbir şey yok, tamam mı lan?
Tamam, özür dilerim. Tamam, özür dilerim zengin Bey, kusura bakmayın.
Oh, şunu birazcık pişirelim. Oh, tamamdır.
Oh tamamdır. Oh pişiyorlar herhalde. Oh oh oh. Oh oh pişiyorlar. Bir güzel yiyeyim de. Oh. Benim iyileşir ya. Pişin lan pişin. Allah Allah niye pişmiyorsunuz? Allah Allah. Abi. Heh bir tanesi pişti. Evet diğeri de pişti. Yiyelim. Oh çok güzel yemek. Ne arıyorsun lan benim evimde?
Zengin mi?
Yürü git lan evimden yürü.
Tamam özür dilerim. Tamam tamam tamam.
Yürü gelme lan bir daha benim evime.
Tamam.
Oh çok güzel. Pişt, pis fakir.
Ne lan enayi?
Lan.
Sen kimsin lan benim evime giriyorsun lan?
Dur lan. Bekle sana yemek vereceğim bekle. Vurma.
Gel lan buraya.
Vurma yemek vereceğim vurma.
Beni öldürdün lan daha demin.
Lan vurma.
Öldürdün lan beni. Gel lan buraya.
Lan vurma lan.
Git lan buradan.
Gel, bekle. Tamam tamam dur dur. Vurma vurma sana yemek vereceğim dur vurma.
Ver lan yemeğimi. Gel lan buraya.
Bekle bekle dur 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 dur. <laughs> Dur dur yemeğini vereceğim dur vurma lan. Bak yürü git. Yürü git. Aa vuruyor beni vuruyor beni ölüyorum ölüyorum.
Gel lan buraya enayi dandik.
Saklan şurada sakla sakla sakla. Allah Allah. Çık lan çatıya.
Gel lan.
Çık lan.
Ha, sen şimdi ayvayı öldürdün lan.
<laughs>
Sıkıştın lan oğlum. Asıl sen yiyeceğim lan.
Eyvah. İzin vermeyeceğim çatıya gelmesine. Gelme lan çatıya yürü. <laughs>
Aa.
Aşağıda. <laughs> Ne oldu lan? Çatıdan mı düştün? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gel lan buraya bir daha düşürdüm. <laughs>
Aa. Canım çok yandı.
Oha oha oha. O kadar o kadar. Aa vurdu vurdu. Aa olamaz.
<laughs>
Aa vurdu beni. O bırak beni bırak. Ölüyorum ölüyorum. Yapma yapma ölüyorum.
Gel lan o zaman aşağı in lan.
Hayır inmeyeceğim. Gel lan buraya işim bitti. Aa öldüm öldüm. Ah belimi kırdım olamaz. Olamaz. Öldürecek beni. Öldürecek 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 öldürecek. Oh.
Aa, aşağı atladım olamaz.
Olamaz. Gel lan buraya gel lan buraya.
Boss fight.
Aa, gel lan buraya. Aşağı atacağım seni. Aa, oh, ayağım. Olamaz. Bittin lan sen bittin. Gel lan buraya. Olamaz. Yukarıdan bana tuzak kuruyor. O tuzağa yakalanmayacağım. Evet çok güzel. Ne oldu? Öldüremiyor mu beni?
Gel lan buraya.
<laughs> Olamaz aşağıya geliyor. Hayır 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 aşağıya geliyor.
Lan. Ne aşağı gelirim lan dandik lan.
Dur dur. Bekle abi bekle sana yemek vereceğim dur dur. Yemeğini verdim.
Git lan buradan.
Hayır lan burası.
İstemiyorum lan seni. Gel lan yukarı.
Burası benim evim.
Gel lan yukarı.
Olamaz. Yukarıda aa yanıyorum.
Gel lan yukarı gel.
Bak sana aşağıda yemek verdim. Ye ye.
Gel, gel lan yukarı o zaman. Gel yukarı gel.
Olamaz olamaz. Tamam geleceğim. Ama sıkma lütfen, sıkma.
Tamam gel lan o zaman.
Tamam <laughs> geldim geldim. Aa, aa, olamaz.
Geri gel lan buraya.
Hayır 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 hayır. Hayır, öldürecek beni, öldürecek öldürecek. Olamaz olamaz. Öldürecek beni, öldürecek öldürecek. Hayır hayır. Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ateş. Al ve git buradan.
Seni gebertirim lan.
Şimdi sen bittin. Şimdi sen bittin. Ulan. Ulan.
Ne oldu lan?
Aa, olamaz olamaz. Yukarıdan bana tuzak kuruyor. Olamaz, hayır hayır hayır. Ulan o yukarıdan bir gelsin, ona tuzak kuracağım. O bir gelsin yukarıya, ona tuzak kuracağım. Git lan aşağı, git lan git lan git lan.
Aa ayağım.
<laughs> Ne oldu lan? Tuzağıma yakalanırsın oğlum.
Ah çok güçlü bu adam. O zaman babamın verdiği silah kullanma vakti geldi.
<laughs> Aa, olamaz olamaz. Olamaz olamaz.
Shadow güç.
Aa, bırak lan beni, bırak bırak.
Aa!
Hayır hayır hayır. Aa, bırak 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 bırak. Aa. Vurma vurma abi, vurma vurma. Kaç. Hayır hayır. Dur dur vurma. Dur bak, konuşarak anlaşabiliriz. Dur yapma. Dur yapma. Dur dur, konuşarak anlaşabiliriz. Dur dur yapma. Hayır, öldürecek beni.
Ay ayağımı kırdım ah.
Aa. Yalan aa, yalan yalan.
Yalan için ayağımı kırdım.
<laughs> Aa.
Gel lan yukarı o zaman.
Aa. İşim bitti oğlum. Bittin sen, bittin. Olamaz. Yukarıdan bana tuzak kuruyor. Hayır, gitmemem lazım.
Hayır kurmuyorum. Gerçekten kurmuyorum.
Hayır hayır, kuruyorsun.
Gel. Söz veriyorum kurmayacağım.
Öldürecek beni, öldürecek. Hayır hayır. Benim şu fakirin evine kaçmam lazım. <gasps> Olamaz. Yukarıdan bana tuzak kuruyor. Aa, olamaz. Hayır hayır hayır. Fakirin evinde saklanmam lazım.
Ah ayağım.
Olamaz olamaz.
Git lan evimden.
Aa, hayır hayır hayır.
Git lan evimden.
Hayır hayır.
Git lan evimden.
Tamam tamam, gidiyorum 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 gidiyorum. Abi gidiyorum.
O evden de git lan.
Hayır hayır hayır. Hayır lan, burası benim evim. Bu ben babamdan kaldı. Dur dur. Vurma vurma dur. Vurma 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 vurma.
Ama fakiriz lan aslında. Bekle soyadın ne lan senin?
Vurma vurma, hayır hayır. Tamam tamam dur dur. Soyadımı söylüyorum. Tamam tamam, teslim oluyorum. Vurma vurma.
Tamam söyle adını söyle soyadını.
Teslim oluyorum tamam. Zengin Harun.
Dur lan benimki de Harun.
Ah, hayır hayır, vurma vurma.
Bir dakika yoksa biz kardeş miyiz?
Evet biz kardeşiz. Neden bana saldırdın?
Bir dakika seni hatırladım. Küçüklüğümde sen vardın.
Evet.
Kardeşim benim.
Kardeşim.
Ah.
Özür dilerim, sana çok kötü davrandım.
Sıkıntı yok oğlum. Ben de babamın verdiği miraslardan bu evi yaptım. Biliyorsun ki babam beni evden atmıştı biliyor musun?
Benim de babam verdiği bu evde, biliyor musun?
Sana o ev verdi. Bana hiçbir şey vermedi lan. Babam beni evden attı lan adam dostum.
Aynen. Maalesef ki benim babam hayatını kaybetti.
Dostum bir dakika dur bekle.
Benim babam maalesef ki hayatını kaybetti. Trafik kazasında öldü yani.
Değil mi? Babamız öldü mü yani?
Benim babam öldü maalesef. Yıllar önce. Özür dilerim. Aa, özür dilerim.
Sıkıntı yok.
Ayağımı kırmıştım.
Dostum. Dur bekle, sen içeri geç, ben bir şey arıyorum.
Tamam. Of, nasıl saldırdı bana. Yarın gideceğim, ona saldıracağım. Bir şey yok, seni seviyorum dedim ya sadece.
Ay bekle.
Aa!
Ay pardon adamı seni av zannettim. Bekledim, ben şuraya bir çöldüreyim de çekilip lan işeyeceğim git.
Tamam, gidiyorum. Şimdi ona saldıracağım. Kötü olmak vakti. Lan evimi kırıyor. Evimi kırdı, olamaz.
<laughs>
Evimi kırdı. Hayır hayır, ben de onun evini kıracağım.
Kıramazsın.
Kırdım bile. <laughs>
Aa!
Aa, aa. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Ağların içinde kaldın.
Hayır. Ama kardeşim bekle.
Hayır. Ağların içinde kaldın. Aa, olamaz. Hop. Hayır hayır, sıkma sıkma. Lütfen lütfen ölüyorum, sıkma sıkma. Dur dur uyuyalım, dur dur uyuyalım. Sıkma bana, sıkma. Aa, hayır hayır.
Git lan buradan.
Tamam tamam, hayır hayır, vurma vurma. Hayır hayır hayır. Oh, vurma vurma ölüyorum, vurma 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 ölüyorum.
Bosfa. Git lan buradan.
Hayır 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 hayır, tamam tamam gidiyorum. Tamam tamam, bu şehirden gidiyorum. Ama geri döneceğim, merak etme, geri döneceğim.
Sen nah gelirsin lan.
İntikamım çok kötü olacak. Evimi özleyeceğim. Ama şimdilik gidiyorum buralardan. Yıllar sonra. Evet, tekrardan evime geri döndüm. Canım evim, seni çok özledim. O fakirden de intikamımı alacağımı söylemiştim.
Gel lan buraya. Ha ha.
Gel lan buraya. Dur dur. Sıkma sıkma. Sana bir şey soracağım, dur dur.
Git lan evimden. Git lan buradan.
Aa, dur dur, sıkma sıkma. Vurma.
Evimden çık lan.
Dur lan. Git lan buradan. Git lan. Hayır, git lan. Git lan, öldüreceğim. Aa, hayır hayır. Aa, kalkan almış kendine, olamaz.
Hayır hayır.
Hayır hayır, kalkan almış. Karısını. Hayır hayır hayır. O tuzak kuruyor, hayır gitmem.
Hayır gel gel, tuzak kuruyorum.
Hayır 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 hayır.
Özür dilerim. Özür dilerim kardeşim, tamam gel.
Hayır hayır hayır.
Sana hiçbir zaman tuzak kurmayacağım.
Hayır hayır. <laughs> Yo yo, sen kardeş falan değil, katil kardeşi gibisin. Bakayım. İşte orada geliyorum. Tamam, teslim oluyorum. Dur sıkma.
Tamam gel gel o zaman gel.
Aa, oha. <laughs> Ya ne oldu lan, yakalanmadım.
Öyle mi?
Ha, hayır hayır, dur, düş. İşte bu, işte bu.
Aa, kaybettim.
Düşürmeye başardım. <laughs> Gel lan buraya.
Tamam dur. Sana bir söyleyeyim. Bak tam burada hazine var. Buradan aşağı kadarsan hazine bulacaksın.
Allah sana. Ya yalancı. Bu evi kilitlerim, bu evi kilitlerim.
Şaka değil. Hayır. Hayır, elmaslarımı alacak oradan.
<laughs>
Hayır. Hayır, elmaslarım onun altında.
Bu evi kilitledim bile.
Aşağı doğru kaz Sakın aşağı doğru kaz.
<laughs>
Elmaslarım orada.
Ne oldu, ne oldu ha? Ne oldu? Bu evi de mahvedeceğim.
Hayır evime, hayır hayır, elmaslarım orada.
Lan! Yürü lan!
Yeter lan.
Hayır olamaz.
Elmaslarımı almam lazım. Hayır Atlas, elmaslarım gider.
Aa, aa, aa. Vurma lan bana, vurma. Vurma lan, vurma. İşin bitti oğlum, işin bitti. Ay, aa!
Evet sen kaşındın.
Aa, olamaz. Bittin sen, bittin. Bekle bekle sen, işin bitti.